Merhabalar. Mantar avındayım. Şimdi size ufak bir bilgi aktaracağım. Sonra bu bilgiyi teyit edip ondan sonra yayınlayacağım. Şimdi bazı mantar türlerinde kanlıca topladım biraz. Biraz da russula türünde mantar, kırılgan mantarlardan topladım. Şimdi kırılgan mantarlarda bir özellik var. Kızardıkça, rengi kızıla döndükçe acımsıyor. Yani acıları zaten yenmiyor. Mesela bunun yüzünden tadına bakabiliriz. Mesela bu kırmızıya dönmemiş. Ya şunu demin tadına bakmıştım. Bak mesela bu. Bu yenebilen bir russula türü. Şimdi kopardım. Bu da russula. Aynı türde. Aynı aileden farklı türü. Mesela bunu ağzımıza alıyoruz. Ah acı. Ah yandı dilim. Evet. Anladık herhalde.